Arkadaşlar ben Alper.
Ben de Efe.
Bugün sizlerle beraber car parning oynuyoruz. Oğlum ne yapıyorsun?
Bekle bir şey yapmıyorum.
Arkadaşlar ara gazımı size göstereyim. Bir dakika. Araba bir dursun bakın. Ara gazım.
Ben de vereyim. Dur.
Tamam sen bir sus ya. Efe sus, oyun dondu ha. Efe oyun dondu, sus. Heh. Gidiyorum ben. Ben niye? Benim arabam niye bu kadar yavaş? Lan.
Şurada. Heh, el freni.
Gidiyorum Efe. Gidemiyorum. Gidemiyorum Efe. Allah.
Ay dur. Ne yapıyor?
Hayır dur. Efe. Efe nereye?
Gel gidiyor.
Dön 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 dön. Efe beni bekle bir dakika. Dur orada, dur dur. Efe dur.
Sen yavaş git.
Geliyorum Efe. Geçtim seni.
Oha lan yavaş yavaş.
Efe geçeceğim.
Bu ne hız lan?
Geçeceğim seni Efe.
Senin araba kaç hız?
Benim araba yüz basıyor. Aa. Do. O, ah. Ah. Hayır çarptım onu. Arabanın önü mahvoldu. Efe.
Dur geliyor.
Konum at, konum.
Konum mu ya? Uf, drift çok iyi.
Efe beni tamirciye götür.
Geri dön.
Biliyorum bir dakika. Aa, çarptım ya. Geliyorum Efe.
Gel.
Geliyorum Efe.
Geber.
Ben yeni yola çıktım. Geliyorum hemen. Bak benim gibi arabada olduğumuzu düşünsene.
Baba.
Oo!
Çok iyi gidiyor ha.
Benimki çok hızlı. <laughs> Oh, yine ben seni geçtim.
Oha!
Oh. <laughs> Benim arabam kaç gidiyor lan? Allah. Doğru yol mu?
Fren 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 fren.
Neresi? Beni niye geçiyorsun lan?
Araba değiştireceğim ya.
Heh. O sırada bir daha çarpıyormuşum dur. Abi düzelttin mi? Mük olmuş abi sağ ol. Diyorum. Abi ellerine sağlık. Arkamı görmüyorum. Be, müthiş bir şey. Efe neredesin sen? Araba alçan sen. Allah!
Bak ben bir hile biliyorum.
Allah'ım sana geliyorum.
Ben para kasma hilesi biliyorum.
Evet.
Çık oradan.
Nasıl çıkacağım? Menüye mi basayım?
Evet.
Bastım bir dakika. Geliyorum.
Bekle.
Bir dakika. Ha, girdim ben buraya yine.
Bunu hep tekrarlıyorsun bak. Böyle bitti ya görevin. Böyle buna basıyorsun.
Ne?
Buna bas. Yap. Tamam devam et de. Bas. Bas ileriye bas. Tamam şimdi tekrarlayın de. Bunu böyle böyle hızlı hızlı yapman lazım.
Dedim.
Çok hızlı.
Yaptım.
Yap yap öyle para kasıyorsun işte.
Çarpmıyor değil mi? Kendisi duruyor.
Evet kendisi.
Ya çok basit o zaman lan bu. Para kazanıyor muyum ben şu an?
Evet.
Oha lan, yemin ederim. Bunu deneyin Car Parking'de. Ama 2'de değil tabii ki de 1'de. Ama bu oyun daha çok gerçekçi.
Evet.
Bunu ne zaman bitirebiliriz? Videonun yarısı bu kadar oldu söyleyeyim.
Bu 10 dakika falan yapmam lazım. Çok para kazanıyorsun.
O zaman ben duraklatayım bir dakika arkadaşlar. Bekleyin siz. Evet arkadaşlar, şimdi para hilesini kastık gördüğünüz gibi.
Evet. Devam ediyoruz.
Yeni araba da aldım gördüğünüz gibi. Mükemmel bir araba. Hemen Efe gir bakayım.
Oyuna mı?
Evet gir gir.
Evet bakayım.
Hadi şehir. Efe hadi. Efe'nin arabasıyla benimki azıcık benziyor ama. Seninki hangisi?
Bekle.
Sen mi giriyorsun?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bu arada benim hesabıma da girebilirsiniz.
Tıkla.
Efe'ninkinde.
Tıkla.
Değil mi?
Evet.
Efe. Girebilirsiniz. Bizimle beraber oynamak istiyorsanız
Dinle. Geç.
bağlantıyı kesebilir. Ay yani ne bağlantısı?
Hazır mıyız?
Hazır.
Onunki öyle ediyor arkadaşlar. Azıcık sesini kız. Videoda sesim duyulmuyor. Efe ben gidiyorum. Arabalarımız benziyor. Efe gel. Ben yine uçuyorum her zaman gibi. Uçuyorum. Efe ben uçuyorum. Oha lan drift attı.
Niye durdun?
Efe bir dur. Efe dur dur. Gel yanıma. Efe yavaş gel bak bana çarpacaksın. Efe. Dur. Bir dakika. Efe çık. Çekil Efe. Evet, evet.
Abi arabadan da çıkabiliyorduk mu? Nasıl çıkacağız?
Nasıl çıkıyorduk lan? Heh. Oğlum ben niye oynuyorum? Arkadaşlar. Şimdi de
Hiç iyi bir görüntü değil arabaların ya.
<laughs> evet. Hiç değil. Arabaların yerini değiştir ya. Bu ne?
Araba çaldım, araba çaldım.
Efe Efe. Efe ya. Neyse işte.
<laughs>
Efe. <laughs> Arabaya nasıl bineceğim lan?
Babaannemin donundan bin. Aa, pırt yapayım mı?
Ulan benim elim niye dışarıda?
Pırt yapayım mı?
Hayır hayır. Sakın sakın. <laughs> Efe pırt yap. Arkadaşlar.
Bak buradan drift modunu açıyorsun.
Drift modu ne be?
Bundan sonra bekle. Kara duman atacağım.
Kara dumanları. <laughs> Ben niye geri gidiyorum?
Bekle, bir işim var.
Yer üstünde yeşil yaprak. Yer altında köpek yutmak. Bura ne bileyim şarkıyı. Ben gidiyorum Efe. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Kaka. Polise çarptım.
Ana.
Ananı satayım.
Anan satıldı.
Polis. Polis abi.
Abi özür dilerim ama.
Abi özür dilerim abi.
Kaç.
Yakalıyor mu bunlar bizi?
Evet.
Nilay.
Oyunculuk... Lan sen daha yeni mi katıldın?
Sen de.
Çok komik. Başka bir odaya geçecek lan.
Hayır.
Ben başka odaya geçeceğim.
Sen bilirsin.
Tamam gel.
Ha burada evde bak.
Gel.
Nereye geçti? Çok kötü. Oğlum biz gidiyoruz. Ben çıkıyorum şimdi. Onlar da çıkacaklar.
Yok.
Buradan sonra bir yer yok. O da değil. Nereye? Nereye gider ki? Ya
Arkadaşlar. Siz o sese aldanmayın. Efe ben nereye gidiyorum Efe?
Babaannem.
No. Efe ben gidiyorum, sen benim arkamdasın.
Çok iyi drift çekiyorum lan.
Lan arkama gelsene Efe, ben uçuyorum.
Ben drift çekiyorum.
Ben yapacağım işi. Araba ölmüş. <laughs> Araba yamulmuş.
Araba önden.
Polis araba yamulmuş.
Neredesin lan sen?
Allah belamı versin ya. Çıkacağım. Atacağım. Dursana lan. Durmuyor. Durmaz araba. Oğlum bu nasıl bir görüntü? Dur la. Oğlum çık.
Bir dakika dursana yerinde.
14.
Yerinde.
Oğlum nasıl duracağım? Ben şuraya girmem lazım. Ya Efe. Oğlum çık git.
Ya.
<laughs>
Bu kadar da demedim.
Oğlum ne yapıyorsun?
İndir lan beni.
Sus lan. YouTube'a video geliyor. Efendim.
Yürü.
<laughs> Bebek. Bebek.
Hala Efe küfür ediyor.
Ya. Lan yalan söyleme.
Alper seni var ya bir döverim var ya.
Nilay bir dur be. Arkadaşlar kavga çıktı. Siz onları aldanmayın onlar. Ya ben seni yapacağım direkt. Ben burada ölüyorum. Hastaneye gidiyorum. Bu.
Hangi şarkı yaptın?
Hemen şu lan ben şuraya bir giremedim ya. Oğlum uçma. Ya.
Ya yapacağım.
<laughs>
Göt mü?
Git git.
İnşallah öyle olur.
Çakın!
Lan vermedi. Lan ben çok iyi kara duman atıyor.
Yine mi parçalandı? Motor hasarın devre dışı. Aa! Efe ben işte gidiyorum. Oğlum yanlış şeye bastım ben. Efe ben gidiyorum. İşte gidiyorum.
Nereye?
Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden hiçbir. Bir dakika. Ya hiçbir şey olmadan, olsun demeden, yola ayrılmış giden biten
Sen neredesin?
Ben
Gel YouTube'a video atacağım.
Oğlum biz atıyoruz, ben de atıyorum zaten. Gelin.
Tamam işte atacağım.
Kötü mü açacağım?
Evet. Gelsene artık.
Geliyor. İkimiz de video ama gaza.
Nerede?
Bir dakika dur.
Ya mal mısın oğlum? Önüne bak artık.
<laughs> Sen arkamdasın Efe.
Bir ver ben getireyim yanına. Alma alma gel.
Efe ne yapıyorsun?
Efe. Kulağımda vermesin ya.
Efe bir daha vurursan ben de. Geldim artık. Dur artık.
Bekle.
Ya
Bekle bekle gelme. Dur orada.
Tamam. Arabamı çalma.
Çalmayacağım zaten. Video çekeceğim. Ya ben niye buradayım ya?
Sen onu nasıl yaptın lan?
Bak şimdi bak. Güzel yere bak. İyi bu. Nasıl?
Benimkini niye gösteriyor?
İyi ikisini beraber paylaş.
Allah.
Ya çekil şuradan ya.
Ne oldu?
Kör oldum.
Neden? Nerede? Tamam.
Çekil lan çekil, video çekeceğim.
Ben birazdan videoyu kapatacağım ya. Oha lan, YouTube var.
Dur ben şey yapayım, paylaşayım.
Onu satayım. YouTube'a girdim.